Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra döndüm. Evet. Uzun bir süre sonra uzun video yapıyorum. Bugün hesabımı 23 bin yapmaya çalışıyorum fakat büyük bir sıkıntım var. Kupa kasmak artık bana çok zor geliyor. Bu yüzden en az kupa diyeceğim ve buradan oynayabileceğim tüm karakterlerle oynamam lazım. Hatta şunu en çok diyeyim. 1K'ya kasmakla uğraşmak istemiyorum artık. Yani buradan şimdi öncelikle 200 kupaları bir 300 yapacağım. Sonra üzeri 200 yapacağım, öyle öyle devam edeceğiz. Öncelikle Penny ile başlayalım.
Başlayalım gitsin bakalım. Bu arada uzun bir süredir olmamamın tek sebebi arkadaşlar, cihazın bütün hafızasını doldurdum. Sonra da hiçbir şey yapamadım. Ya bütün oyunlarımı falan sildim. Artık tek Brawl Stars falan geliyor. Mecburiyetten. Hayır hayır hayır. Aha. Üf, abi bu kadar kolay bir karakteri öldürmek zor ya. Herkes kit oynuyor artık. Yani kupa kasması zorlaşıyor. İnternet de biraz sıkıntılı gibi ya. <laughs> Yazdım. Yazını başına sonra girme be. Biraz iyi yaz ama güzel söylemiş ya. Video oyunun sesi çok gelmiyor çünkü cihazım iPhone ekran kaydı geliyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda hiç kasmaz. Biraz bayağı eski aslında. Tamam, birini aldık. Ama burada biri. Bu. Ulti atsana iş enayi. Oo, yok, var. Bunu yapmak istemiyorum ama. Sesim biraz kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Abi bana almaya başladı. Sebebi de sürekli soğuk su içmek aslında. Hala bıkmadım, soğuk su içiyorum.
Ama hakikaten bu sıcaklarda da soğuk için şu arkadaşım yazdın o kimse. Tamam, internet çöp. Aynaya bakmam, dünyayı sevmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Zor geliyorsa yaşam Rabbine sığınacaksın paşam. İşte bu. Şunu 300 yapayım hemen. Diğer karakterlere geçeyim. Bu arada hesap inceleme videosu ister misiniz? Yorumlarda belirtin. Kaç dakikadır kayıttayım lan? Daha 4 dakika olmuş. Çok uzun video yapmak istemiyorum zamanınızı almak için. Vay. Bak geldi takıma güzeldi. Pen'de şöyle bir şey var aslında. Ya bu aksesuar basınca neden bu fıçı kırılıyor? Çünkü bu fıçı kırılınca altın kırılıyor. Altın da daha da çok hasar vermesini sağlıyor. Baksana altının iki tanesi 1700 oluyor. O Mac beni sanmayacak ya. Ay ben seni. Bu arada bilmiyorum ne kadar zamanlarda bir şu anda sadece ay. Bu kadar easy bebek karakterleri oynayanları anlamıyorum. Üf, bir internet çekse. <laughs> Oyun da çok sansür atıyor aslında ya. Zorba bir de. Dün zar 9. Gündeki atılmaz dua ediyorum. Sebebi şu. Abi zardan bu kadar kötü bir sayı geleceğini bilseydim. Yani emin olun ki asla şey yapmazdım. Oyun 5000 altını alıp harcamazdım belki. O altın harcayanlar şu an rezil durumda. Eksi altında. Ya ben şu anda neredeyse bütün karakterleri seviye falan basarım ama hesap altın şey aldım şimdi. Yine aynı biri oldu.
Bu arada size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben çok iyi bir içerik üreticisi değilim maalesef. Ve ben şöyle bir şey düşünüyorum ama çok yüksek bir abone miktarım olmasa bile böyle elimde birkaç iyi hesap var. İsteyen arkadaşlarımız varsa hediye hesap verebilirim. İsterse. Kardeşim de bu videoyu izlerse söyleyeyim ona, kendisine de hediye hesap verebilirim. Bu arada daha sonra Android tablete bugün belki iki video atacağım. Bir tane tablet var elimde, Samsung, ona Brawl Stars hilesi indirdim. Şu an dosya indiriyor. Ama daha attırmamıştım. Video çekeceğim ve beraber sizlerle ona çekeceğiz. Ciddi olamazsın. 299'da takıldın yani.
Rare.
Zor geliyorsa yaşam Rabbine sığınacaksın paşam. Şu altını bütüleceksin. <laughs> Mehmet diye kederlendik ya. Anlamadım. Mehmet, bu videoyu izliyorsan kardeşim X, X mi XX Mehmet XX kederlenmişsin. <laughs>
Try my special candy.
Bu arada benimle oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa gördüğünüz gibi burada ID'm yazıyor. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya gerçekten. Kederlenmek nasıl bir kelime? Ben o kelimenin anlamını Türkçe zamanında ben şimdi bu maçta maç oynarken size bir şey anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben işte geçen sene okulda Türkçe dersinden biliyorsunuz, bilenler bilir, ortalama 70'tir. Okuldakiler biliyor.
I'm the best.
Ortalama 70. Ben Türkçeden kaç aldım ortalama biliyor musunuz? Türkçe ortalamam, inanın hani şaka değil bu arada, gerçekten böyle. Ortalamam benim 63. Ama sınıfta kalmadım. Büyük bir başarı. 5. sınıfta da disiplinli olmuştum, çok iyi hatırlarım. Üç arkadaşımla. Vay be. Tamam, yaptık. Arkadaşlar o zaman video bu kadar olsun. Şimdi mod menü indirildiyse mod menü inceleme videosu çekeceğim. Yani bu kadar olsun benden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.